Strong Coder'dan hepinize merhaba arkadaşlar. 9. Web tasarım rehberi derslerime hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videoya, yani dersimize hızlı iletişim sayfası yaparak başlayacağız. Hızlı iletişim sayfası yapmanın 3 yolu vardır arkadaşlar. Bir tanesi JavaScript kodlayarak, bir tanesi PHP, bir tanesi de hazır sistemler. Hazır sistemler de JavaScript kullanır. Fakat biz herhangi bir kod yazmayız arkadaşlar. Bu bizim işimizi kolaylaştırır. Ben bunlardan bir tanesini size göstereceğim. Yani dersin başlangıcını size bu sistemi tanıtarak yapacağım. Google arkadaşlar form jot yazmamız yeterli. Bakın Form Builder Jot Form diye bir site çıktı karşımıza. Site zaten Türkçe gördüğünüz gibi. İsterseniz buradan üye olup yaptığınız tasarımları kaydedebilirsiniz. Yani tasarım dediğim bu tip menüleri kaydedebilirsiniz. Yaptığınız bir daha yapmak zorunda kalmak istemiyorsanız. Onun dışında arkadaşlar birçok seçeneği var. PayPal ödeme desteği ekleyebilirsiniz. Buradan PayPal hesabınızı yazıp işte dili Türkçe yapıp veya artık hangi dil kullanmak istiyorsanız bu tip şeyleri yapabilirsiniz. Bunun kısa videosunu, Jotform'un kısa tanıtım videosunu arkadaşlar anlatan yararlı bilgiler, programlar ve siteler adlı kategoriye ekleyeceğim. Fakat bugünkü dersimiz bu siteyi kullanarak iletişim formu oluşturabilmek arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken hızlı iletişim formu için hızlı araçlardan mesela bir tane isim seçeneği eklemek. Bunu sürükleyip şuradaki alana bırakmamız yeterli. Bakın gördüğünüz gibi hemen ekleniyor. Bu şekilde çarpıdan da kaldırabiliriz. Daha sonra bir tane e-posta eklemek. Bunları zorunlu yapacağız arkadaşlar bir de. Onu da unutmayalım. Tabii ki bir de güvenlik kodu eklememiz lazım. Her ihtimale karşı bot, spam bu tip mesajlara gelmesin. Yani mesajlar bize ulaşmasın. Ve tabii ki de konu, mesaj atacak kişinin ne yazacağını belirtmek için mesajınızı yazınız. Ben gördüğünüz gibi bir tane basit iletişim formu oluşturduk. Şimdi mesela bunların hepsini zorunlu hale getirelim. Buradaki özellikler seçeneğinden gerekliyi seçerek şu şekilde yıldız, kırmızı bir yıldızla işaretliyoruz. Bu zorunlu olduğu anlamına gelir. İsterseniz sağ tıklayıp gerekli diyebilirsiniz. Aynı şekilde Buraya dosya yükleme seçeneği ekleyebilir. Görsel resim ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında hani bugün bu videoda sadece dediğim gibi iletişim formu, hızlı iletişim formu oluşturmayı göstereceğim. Onun dışında yeni yayınlayacağım. Yeni kategoride yararlı bilgiler adlı kategoride yayınlayacağım. Jotform tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. Orada biraz daha detaylı değinmeye çalışacağım. Şimdi ise arkadaşlar e-mail adresimizi yazalım. Bunun için burada e-posta seçeneği var. Buna tıkladığımızda sizde burası şu şekilde olacak. Yine e-posta ekliyoruz. Ve bize diyor ki birisi formunuzu doldurduğunda e-posta alın. Yani kişi gönder dediğinde bize yazdığı buraya yazılan e-postamıza gelsin. Bir diğeri de otomatik cevaplayıcı. Formumuzu dolduran kişiye onay e-postası gönderin şeklinde. Fakat biz uyarıcı yapacağız. İleri diyoruz. Buraya size gelen mailin başlığını soruyor. Mesela Strong Coder iletişim yazarak mesela bu gelen mailler, bana gelen mailler, işte okuyucuların yolladığı mailler Strong Coder iletişim başlığı altında gelmiş olacak. Mesela ben bu sistemi kullanıyorum ve o sisteme bunu yazdıysam bu şekilde gelecek arkadaşlar. Yani Strong Coder iletişim başlığında gelecek. Kısaca buraya ne yazarsınız? Mailinizin başlığı o oluyor. Buralara dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Neden dokunmuyoruz? Buralar doldurulduğu zaman otomatik bu alana yansıyor. Şimdi ise alıcı e-postasını belirtelim. Mesela örnek deneme @hotmail.com. İleri dediğimizde ben şu anlık geçersiz bir e-posta adresi girdim. Zaten mail geldiğinde tasarım olarak görüntüsü bu. Test e-postası diyerek e-postayı test edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar tamam demeniz yeterlidir. Bakın gördüğünüz gibi şu an e-posta adresimiz buraya eklendi Strong Coder iletişim diye. Şimdi bunu yayınla dediğimiz zaman veya buradan daha önce bu sistem biraz daha farklıydı, değiştirildi. Onu da söyleyeyim. Yani tek bir tuşta istediğimiz kadar koda ulaşıyorduk ki şu an yayınla diyerek ulaşabiliyoruz. Burada gömülü koda tıkladığımızda bize bir embed kodu veriyor. Bu kısa kod arkadaşlar, bunu kopyalayıp sitemize eklediğimiz zaman bu form sitemizin içinde gözükecektir. Fakat benim tavsiye ettiğim şurada gömülü kod yerine bakın gömülü koda geldiğimizde kaynak kodu kısmı var. Benim tercihim bu kaynak kodu kısmıdır. Bu kaynak kodu sayesinde JavaScript olarak veya CSS olarak yayınlayabilirsiniz. Tabii ki iframe olarak da bunu yapabilirsiniz.
Aynı şekilde pop-up pencere ya da lightbox şekilde bakın ön izleme dediğimizde mesela şu şekilde yapabilirsiniz. Hatırlarsanız arka mesela iletişim butonuna tıklanır ve arka plan kararır. Bir ön taraf yeni bir pencere açılır ve bu pencere işte gördüğünüz gibi bu pencere. Onun adı da arkadaşlar Lightbox, yani light kutu. İsterseniz bu şekilde de formlarınıza, sitelerinize ekleyebilirsiniz. Hızlı iletişim dosyalarını arkadaşlar. Şimdi ise esas kodlama dersimize dönelim. Bu site bu kadar. Sitenin linkini videonun altında vereceğim. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi buradan üye olarak da yaptığınız tasarımları kaydedebilirsiniz. Aynı şekilde fiyatlandırma kısmından, yani daha önce hiç satmadım fakat benim bildiğim temalar kısmına alıp yaptığınız tasarımları ekleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Onu tam bir bilgim yok ama yani bildiğim kadarıyla bu çok detaylı. Bilgim yok dediğim gibi fakat bildiğim kadarıyla bu. İsterseniz onu araştırırsınız ya da talep gelirse ben de araştırırım. Dediğim gibi Jotform'u izlemek isteyenler yararlı bilgiler kategorisine bakabilirler. Şimdi artık web tasarım rehberi dersleri klasörünü açalım ve index HTML dosyamıza gidelim. En son bunu yapmışız. Daha doğrusu AB olarak oluşturmuştuk. Şimdi ise arkadaşlar yapacağımız şey biraz daha basit. Bir önceki videoda mail to koduyla bitirmiştik. Bu videoyu kodlamaya da arkadaşlar yaptığımız linklerin altındaki çizgileri kaldırmakla başlayalım. Yani örnek vermek gerekirse HTML dosyasını Chrome'la açalım. Aynı şekilde not defterimizde de açalım. Bakın altı çizili ve rengi mavi. Şu an arkadaşlar bunun altındaki çizgiyi nasıl kaldırabiliriz? Bunu göreceğiz. Bu aslında basit bir işlem arkadaşlar. Sadece şuradaki mail to koduna gelip silelim. Ve buraya bir tane link kodu oluşturalım. Küçüktür a href eşittir tırnak içinde index mesela bu şekilde index.html. Aynı şekilde arkadaşlar style stil diyoruz. Eşittir. Yine tırnak içinde text dekorasyon, bakın çıktı. İki nokta üst üste yok diyoruz. Yani text dekorasyonu yok diye belirttik. Daha sonra font tagımızı kapatıp Daha doğrusu font tagını daha açmadık. Açmadan kapatamayız. Font tagı açıyoruz. Face yani font tipini belirteceğiz arkadaşlar. Verdana diyorum. Ve artık rengi belirleyelim yazımızı. Mavi olmasın. Mesela bordo renk güzel olabilir. Bu şekilde deneme ya da direkt ana sayfaya git yazalım. Böyle ana sayfaya git. Şimdi ise artık font tagımızı ve A tagımızı kapatabiliriz. Ve kaydediyorum arkadaşlar ve A sayfasına bir bakalım. Büyük ihtimal şuradaki kodu yanlış girdim. Şu sıfırları bana da biraz uzun geldi ama 5-0 olacak arkadaşlar. Biz kaç sıfır girdik? Biz 6-0 yazmışız. Silelim. Kaydedelim. Tekrar düzeltelim. Şöyle yapalım. Bakın altındaki çizgi gitti. Fark ettiyseniz. Mesela buraya farklı bir renk kodu deneyelim. Google'a giderek HTML renk kodları yazalım. Bakın daha demin altında çizgi olan link gitti arkadaşlar. Aynı şekilde mesela bu sefer şu renk kodunu alalım. Ve buradaki renk kodu kısmına yapıştıralım. Kaydedelim ve bir de böyle deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Bakın tıklandığı zaman buradaki renge dönüyor. Şöyle göstereyim. Buradaki renk kısmımız da bu kadardı arkadaşlar. Zaten altındaki yazıyı kaldırmayı göstereceğim demiştim. Arada bir de renk vermiş olduk. Tıklandığında hangi renk olmasını istiyorsak. Şimdi ise arkadaşlar bir de küçük bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bazı body tagları arasında öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Body tagı içerisine yazdığımız parametre, body tagı içerisine parametreler yazarak aslında sayfadaki linklerin renkleriyle ve yazıların renkleriyle oynayabiliriz arkadaşlar. Bunu da bu videoda belirteyim. Mesela örnek hemen bir kod yazalım. Daha sonra da kodun içinde kullandığımız kısımları anlatayım. Yani şu şekilde mesela diyelim ki ana sayfaya git. Ana sayfaya git. Mesela arkadaşlar şuradaki body tagına text kodu yazıp anlattıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Bunun için şu an anlatmıyorum. Blue link eşittir black, v link eşittir yellow, h link eşittir green. Bakın bu kodu yazdığımızda kaydedelim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı oldu. Aynı şekilde burası da mavi oldu. Bunun sebebi arkadaşlar şöyle anlatayım. Text, yani şuradaki text sayfadaki yazıların rengini belirler. Aslında bunu not almanız sizin işinize yarayacaktır. Link arkadaşlar sayfadaki linklerin renklerini belirler. Tabi biz black yazdık ama sayfamızda link yok. V-link linklerin üzerinde tıklandığı zaman hangi renge dönüşeceğini belirler arkadaşlar. Yani şu şekilde mesela bakın. Gördüğünüz gibi. H-link fare linki, fare ile linkin üzerinde gelindiği zaman hangi renge görüneceğini belirler. Tabii ki bakın şu şekilde örneklendirmek gerekirse dönüşmemesinin sebebi arkadaşlar bu kodların CSS içinde olması gerektiği. CSS kullanmadığımız için kaba taslak olarak renk değişecektir ama bilmenizde fayda var. En azından text kodunun, yani şuradaki text parametresinin sayfadaki yazıların rengini belirlediğini, link parametresinin de sayfadaki linklerin renklerini belirlediğini ve vlink parametresinin linklerin üzerine tıklandığı zaman hangi renge görüneceğini belirlemesini bilmenizde fayda var. Kısaca bu parametreleri bilmenizde fayda var arkadaşlar. Onun dışında şimdi index HTML dosyamızı düzenlemeye devam edeceğiz. Index HTML için arkadaşlar ekrana yazacağım. Kodları yazacağız. Şu şekilde açalım. Ve buradaki body taglarını silelim. Şu şekilde.
Hatta yedeğini alalım. Index dosyamızın kopyalayalım ve aynı dizine yapıştıralım. Kopya oradan da kalsın. Şimdi ise artık body tagları arasındakileri silelim. Eğer geri dönmemiz gereken bir yer olursa yedekteki dosyamız sayesinde rahatlıkla eski kodlarımıza dönebileceğiz. Şimdi ise yeni kodlarımıza girelim. Şuradaki BG color'ı da silelim arkadaşlar, bu parametreyi. Ve alt satıra küçüktür hr color yazıyoruz. Tırnak içinde mesela buraya en son şuradan bir renk seçelim. Hangi renk olsun? Şöyle 8, mesela şu olsun. 66 çift 0 FF olarak şu şekilde siz tabi istediğiniz kodu, rengin kodunu seçin. Şimdi ise arkadaşlar no şu şekilde no s hate yazıyoruz. Yani artık her nasıl okunuyorsa ve büyüktür işaretiyle tagımızı kapatıyoruz. Alt satıra geçip bir tane paragraf tagı oluşturalım ve ekran konumunu belirleyelim. Center diyorum. Font face. Bu sefer Garamond yazı stilini kullanacağım. Daha doğrusu Garamond olacak. Yazmışım. Garamond yazı stilini kullanacağım. Size'ı 2 olacak. Aynı şekilde rengi de belirlediğim renkle aynı olacak. Siz hangi rengi belirlediyseniz onunla aynı yapın. Şimdi ise A tagı, evet, burayı kapatmadan olmaz. Şöyle A tagı href eşittir. Buraya arkadaşlar video listesi yazacağım ben. Video alt çizgi listesi nokta HTML. Tabii ki bunları da oluşturacağız. Hatta arkadaşlar HTML yazalım. HTML değil. Şimdi ise devamı style eşittir.
Text dekorasyon yok. Video listesi dedikten sonra ana tagını kapatıp buraya boşluk kodumuzu yazıyoruz. Boşluk verme kodumuzu şu şekilde. Bundan toplam 3 tane yazıyoruz şöyle ve alt satıra geçip a href, hatta şu şekilde ayıralım şu kodları, kafa karışıklığı olmasın. <clears throat> A href. Hatta şuradaki kodu kopyalayalım. En iyisi. Artık yani videoları düzenli takip ediyorsunuz ve HTML taglarının ne işe yaradığını biliyor olmanız gerekiyor. En azından hani gördüğünüz zaman bu kod bu işe yarıyor diyebilmeniz gerekiyor. O yüzden artık kopyala yapıştır yapabiliriz biraz daha. Buraya arkadaşlar video listesi, ders listesi. Aslında indirme video süreleri olarak su r v olarak bir şey yazacağım. Ve buraya da video süreleri ismini vereceğim. Süreleri aynı şekilde alt satıra geçip a, hatta bunu da yapalım. Şu şekilde yapıştıralım. Ve buraya son eklenenler ismini vereceğim. Son eklenen videolar. Ve bunu kaydedelim. Bakalım nasıl olmuş. Bakın arkadaşlar, video listesi, video süreleri, son eklenen videolar tabii ki tıklandığında diyelim gitmeyecek. Şimdi ise video listesi adında bir dosya oluşturalım. Yani indeksimizi kopyalayalım, yapıştıralım. Buradaki ikinin ismini arkadaşlar ne yapmıştık burada? Video listesi. Video listesi yapacağız. Video alt çizgi listesi. Aynı şekilde şimdi bir tane de şu kısım için yapacağız. Video süreleri. Şunu tekrar kopyalayalım. Video süreleri. Şimdi ise artık son olarak son eklenen videolar klasörünü kopyalamamız lazım. Son eklenen video yapıyoruz. Ve şimdi açalım bunları, düzenleyelim. Ne olacak? Şuraya arkadaşlar video listesi yerine ilk kısma ana sayfa yazacağız. Hatta son eklenenler kısmına aslında gerekmez. Şu şekilde video sürelerinden başlayalım bakalım. Son eklenen video süreleri. Buradaki kısma şu video listesi. Video listesi açıldı arkadaşlar. Onun yerine ana sayfa yazalım. Daha sonra alttakine video süreleri ve son eklenenler olarak kalsın. Şimdi mesela bakalım. Şu şekilde indirdim. Video sürelerine tıklandığı zaman fakat şuraya da index html yapacağız. Aslında şu geri dönüp şu şekilde hepsini HTML yapalım. En azından sizin de kafanız karışmasın. Farklı bir şey yaptıracaktım ama şu an vazgeçtim. Bakın video süreleri HTML'e gitti. Fakat video süreleri HTML'de video süre ana sayfa olarak yazmıyor. Onun yerine mesela şuraya hemen ne yazalım? Yine ana sayfa. Fakat video süreleri bu seferki arkadaşlar şu şekilde olsun. Yani daha düzenli görünmesi açısından mesela Mesela video süreleri sayfasına geldiğimizde video süreleri kısmı mesela ana sayfa olsun ve burası da index.html'e dönüşsün. Index.html şu şekilde silmeden yazdık. Burayı kapatalım. Aynı şekilde video listesi bu şekilde. Son eklenen videolarda da şurayı keselim ve üst satıra geçip buraya ana sayfa diyelim. Index.html. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Ana sayfa bakın. Index, video listesi, tabii ki video listesi listesi adında yapmışız. Hemen düzeltelim. Video listesi. Bakın gördüğünüz gibi son eklenen videolar, son eklenen videolar yapmışız. Kodlardan düzeltmek ya da bunun fazladan bir A ekleyelim. Evet, video süresi ana sayfa. Gördüğünüz gibi bu şekilde değişen bir link sayfaları oluşturduk. Bunu yaptırmamın sebebi arkadaşlar biraz daha linkler arası geçişlere, sayfalara alışmanız için de. Onun da dışında arkadaşlar süreyi de fazla uzatmak istemiyorum. 26 dakika oldu. Şimdi öbür dersimizde ise arkadaşlar bu dersi bitirelim. Zaten yazılar, yazı kaydırma marquee tagını göreceğiz bir sonraki 10. derste. Ondan sonra zaten HTML dersleri bitiyor. Web tasarım rehberi derslerine Expression Web, Microsoft Expression Web'de devam edeceğiz. Bakalım büyük ihtimal 10. derste HTML dersleri bitmiş olur arkadaşlar. Dediğim gibi bu linkleri yaptırmamın sebebi şöyle geçişleri tamamıyla aklınıza biraz daha oturması, kazınması, sayfalar arası geçişler olsun, yazıların altındaki kısımları silmek olsun, linke tıklayınca renklerin değişmesi olsun. Bu tip şeylerin aklınıza biraz daha oturmasını sağlamak için anlattım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda çıkan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.